Değerli izleyiciler, sizler için sektör sektör gezmeye devam ederken bizler Ankara'nın Tunalı bölgesindeyiz. Ankara Çankaya'dayız. Öncelikle sizleri biraz kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii.
Ahmet Soner Değirmenci, 80 doğumluyum, Ankara doğumluyum. 13 yıldır buradayız, bu işletmedeyiz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Aura VIP Sinema Kafe olarak Tunalı'da Bestekar Sokak'tayız.
O zaman bahsedelim, neler yapıyoruz burada.
Teşekkür ederiz. Eşimle beraber çalıştırıyoruz. Burada insanların VIP odalarda kendilerine özel hissettikleri, kendilerini daha rahat hissettikleri ve istedikleri filmi seyredebildikleri 5000'e yakın film arşivimiz var. Yerli, yabancı, eski, yeni, yani klasikleri gelip seyredebilecekleri bir ortam yarattık.
Harikasınız. Saat kaçtan kaça kadar hizmet veriyoruz Ahmet Bey?
Saat 11'de açıyoruz işletmemizi. En son rezervasyonumuzda da genelde rezervasyon usulü çalışıyoruz. Akşam saat 8'de alıyoruz. En son kapanışımız 10 oluyor yani.
Özlem Değirmenci ben. 37 yaşındayım. Ben eşim 13 yıldır burayı işletiyor. Ben 8 aydır ona eşlik ediyorum burada, daha yeni evli olduğumuz için.
Peki sosyal medya hesaplarımız nedir? Oradan takip etsinler sizi.
Aa evet, Aura VIP Sinema Kafe. İki tane sosyal medya hesabımız var. Aura VIP Sinema Kafe. Tunalı olarak geçiyoruz biz.
Son olarak şu anda bizleri izleyen çok değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ya kesinlikle bekliyoruz. İnsanlar genelde kalabalık yerde olmaktan hoşlanmadıkları için, burası kişiye özel olduğu için ayrıca burada özel konseptler de yapılıyor.
Yaş şey de vardı değil mi?
Ay, yaş sınırımız var. 18 yaş altını kesinlikle almıyoruz.
Evet.
Hani bu yüzden çok fazla geri dönüşler, kapıdan geri gönderdiklerimiz oluyor.
Değerli izleyicilerimiz, Özlem Hanım ve Ahmet Bey'le mükemmel bir röportaj gerçekleştirdik. Lakin artık sonuna gelmiş bulunuyoruz ama sizler için birbirinden farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın.